Malum komşumuz Yunanistan yıllardır ekonomik krizin pençesinde. Avrupa bastırdı, meclis yeni bir kemer sıkma paketini daha kabul etti. Paket kabul edilir edilmez Atina sokakları savaş alanına döndü.
Sokaklar alev alev, ard arda patlama sesleri duyuluyor. Sanki kıyamet kopuyor. Burası Yunanistan'ın başkenti, Atina yangın yeri. Öfkenin nedeni yeni kemer sıkma paketi. Sıka sıka Yunan halkının kemerinde delik kalmadı. Ama Avrupa yine dayattı. Hükümet de mecburen razı oldu. otuz bir buçuk milyar avroluk kredi dilimi için yeni kemer sıkma tedbirleri alındı. Vergiler artırıldı, ücretler kısıldı, işten çıkarmalar kolaylaştırıldı. Yeni tasarruf paketi iki oy farkla parlamentodan geçti, sokaklar savaş alanına döndü. Çalışanlar iki gündür grevdeydi. Oturum başladığında parlamentonun önü doldu taştı. Bir grup güvenlik bariyerini yıkıp binaya girmek isteyince çatışma çıktı. Sintagma meydanında başlayan çatışma dalga dalga yayıldı. Polis ve göstericiler sokaklarda birbirine girdi. Taşlar, molotof kokteylleri havada uçuştu. Polis önce biber gazıyla müdahale etti. Baktı olmuyor, ilk kez tazyikli su kullanıldı. Polis araçlarından hem göstericilere hem alevlere su sıkıldı. Öfkeli kalabalığın yine de dağılmaya niyeti yoktu. İmdada aniden bastıran sağanak yetişti. Yağmurla birlikte sokaklar sakinleşti.